Kulübü tarihindeki en başarısız noktaya çeken Sayın Burak Elmas'ı desteklediğimden ötürü özür diliyorum. Üç yıl çalışacağım deyip altı ay içerisinde gönderdiği hocasını teknik direkt teknik direktörlükte hiçbir başarısı olmayan bir hoca ile değiştiren Sayın Burak Elmas'ı desteklediğim için özür diliyorum. Kulübün hak ve menfaatlerini savunmak isteyen genel sekreter ve başkan yardımcısını istifaya zorlayan Sayın Burak Elmas'a oy verdiğim için özür diliyorum. Kamuoyu karşısına, kamuoyunu karşısına alarak kadınlara hakaret eden bir yöneticiyle çalışan bir başkana oy verdiğim için özür diliyorum. Federasyona, hakem komitelerine, organize kötülüklere karşı sessiz kalan bir başkana oy verdiğim için özür diliyorum. Ve son olarak, biliyorum çok geç ama seçim öncesi merhum Mustafa Cengiz ve yönetimi eleştirdiğim için özür diliyorum. Genel kurulu saygı